Evet arkadaşlar, bugün ee, hamur adam oynayacağız. E, bugün hayvanat bahçesine gidiyoruz. Ama bu babamız şey yapmış. Başla. Merhaba, benim adım Lisa. Ve, ve bu da babam. Bugün hayvanat bahçesine gidip file havuç vereceğiz. Ama baba, evden nasıl çıkacağız? Kapıyı yine on iki kere de kilitledin. Kilitledin. Arkadaşlar duydunuz. Kapıyı kilitlemiş. Bakın. Kesin şu lan merdiveni aldı bu. Heh. Ne yapalım? Karıştır şuraya. Kızım odayı dağıtıyoruz ama. Aha. İn. Atlasaydın. Keşke ama al. Aldık şimdi yürü. Anahtar tak. Tak. O değil bu. Heh. Tamam, şimdi ne yapacağız? Kesin kod vardır. Kod vardır. Şuraya gidelim. Aa bak, iki beş otuz sekiz. iki beş otuz sekiz. iki beş otuz sekiz. iki beş otuz sekiz. Açtım. E buraya çıkan. E, la çıkmıyor bu. Bunu mu çekeceğiz? Ya yuh ya. Bir daha çek olmaz. Üstüne çıkacağız bunun da. Tamam, çıktık. Çok zor lan, bu ne? Bu neymiş böyle ya? Bu böyle gelse, bu böyle gelse. Ay bak, bu da şöyle gelse. Bak. Öyle bu nedir ya? Abicim bir tık fazla zor ama. Ah. Allahu Ekber. Adamın ayaklarını getiriyor e. Ayaklarını koydum adamın. Ee, ne yapacağım? Çok zor. Biz bunu birazdan yaparız. Ha bak. Şu yere çıkacağım bakın. Bu bunu alıyor diye biz de bunu yine alalım. Allah'ım, orada sanki bir tane daha bilmece var abi. Hayır ya. Uf. E alalım hemen. Aldık. Attım gitti. Tamam. Abi yeşil anahtarı da buldum. Tak oğlum şuraya tak. Tak tak. Şimdi o, oradaki bilmeceyi yapalım.
bir iki üç mü yapacağız ya? Yaparız. Ya da yapamayız. bir yaptım. iki yaptım. üç yaptım. dördü de yaptım. Mm-mm. Mm-mm. Tamam. altıyı yaptım. Bir dakika ya. Hı. Hı, sekizi. Bir. Hmm. Sessizlik oldu ama. Allah. Bayağı zor. Bunu buraya aldım bir. yedi. Hmm, hmm. Af. Ay dokuz kalsın. No. Beş aldım. Bunu da buraya alacağız. Bunu da.
Hmm. Ah. Hı. Hı. Ben yaptım. Mavi anahtar. Şu mavi kilidi aç. Açtık. Hayvanat bahçesi için bu kadar uğraşmamız saçma oldu. Bu nedir ya? Üf. Mavi tamam. Oha lan. Lan tekte yaptım. Allah'ım. Nasıl oldu? Tekte yaptım bildiğin. Bunu da tekte yapabilsem var ya. Çekmecelerde kesin bir şey var. Yok. Hiçbir şey yokmuş. Aa, altındakinde bir şeyler var. Üstündekini kapat. Lisa gel diyor herhalde. Lisa'yı kullanıyoruz. Lisa geldi. Lisa ne yapıyorsun? Bıraksana şunu. Burada makas var sanki. Makas var. Hmm. Neyse ya, biz şunu deneyeceğim. Bir krem var sen. Hmm. Tamam. Kaldığımız yerden devam ediyoruz o zaman. Hı hı. Bu buraya gelse, bu ayakları gitse, bunu şöyle yeni geri gelsin. Tamam, şu ayaklı olan yer ve gözlerin yeri okey. Ama seni de okeylememiz lazım. Hı hı. Sanki doğru gidiyoruz. Belki yanlış gidiyoruzdur. Bak bunun en alta gelmesi lazım. Bu, bu ne? Tüp oldu bu. La bu ne ya? Tüpe benzedi. Hı, tamam, bunları üstte kaldır. Allah. Hı, böyle bir şey olabilir mi ya? Of. Aa, tamam. Tamam değil ya da. Hmm, Buraya ne gelecek?
Bir dakika, şu olur mu? Vallahi yaptık. Az kaldı gibi. Az kaldı gibi. Aa! Kesin bu buraya değil. Hmm, bunun altı yok. Altı olması lazım bunun. Bu altı da değil bak. Bura. Bir dakika, kulağını yanlış yere bozmayalım şimdi. Bak bunun kuyruğu burada olmaması lazım. Geride olması lazım. Şimdi buraya bir parçası yere. Tam o ayağa gitmesin artık. Şu çocuğun ayağından ne istediniz? Sadece yemek istemiştik. O bize vurdu. Git git. Bak bu kedinin sırtı bu değilmiş. Kedinin sırtı bu. Aha. Çözdük sanırım. Çözdük sanırım. Tamam yaptık. Kesin yaptık şu an. Allah. Lan. Hı. Yaptık. Az kaldı bak. Allah bunların kulakları. Hı, hı, hı. La adamın ayağından ne istediniz? Allah'ım. Kedinin şimdi tipi var ya. Lan. Bu kuyruk olayı fazla zorlandı he. Kızdırıyor. Eh. Tam kuyruğu bozduk, yapacak bir şey yok. Hı. Burası oldu bak. Ne? La adamın ayağından artık ne istiyorsunuz? Gerçekten kendim adamın ayağından ne istiyorum ben diyorum. Ya bu nasıl bir kuyruktur? Ama oldu ya, oldu bitti ya. Heh. Tamam oluyor. Hatta oldu şimdi ya. Ya bura neresi? Burası mı ya? Bura yer aslında ama.
Yerine. Bak kesin buranın ucu. Hı. Yaptık. Bu iş bu kadardı. Bitti ya. Hı. Tamam. Bitti, bu kadardı. Oluyor. Hı. Hı. Aa, no no. No. Olmuyor sanki o. Burada şurası mı acaba? Lan yeter şu adamın ayağında. Allah'ım. Adam şu an soruyor ayağımı ne yapacaksın sen diyor ya. Şu an. Kesin. Öyle. Şimdi de adamın bacağı uçtu. Allah. Ya bunun başlangıcı neresi? Tamam. Aklıma çok iyi bir şey gelmemiş. Kötüler ötesi bir şey gelmiş aklıma. Ya, hmm. Bak bura boş. Allah'ım yine bozduk kediyi biz. Kedi bozuldu yine. Kedi bug'a girdi. Allah'ım yanlış yaptık. Azıcık uzatsak şunu. Şurayı da tam buraya koyduk. Olmadı. <laughs> Çok komik. Şurayı tuttum bak. E, aa, oldu. Aa. Yoruldum yaparken şunu. Aha. Bir yerini buldum. Bir yerini buldum. Kesin buydu. Ya. Bak kedinin kuyruğunun yarısı bulunmuyor. Aranıyor. Bak, bunu buraya getireceğiz aslında. Gitmiyor, gitmiyor. Oldu. Kardeşim oldu. Daha ne istiyorsunuz?
Abicim ne bu ya? Dünyanın en zor şeyi mi? Bu ne? Bilmeceli oyun dediniz. Bilmecenin e, ay bilmecenin ta ötesi bu. Daha farklı. Bak bunu nereye koyabiliriz? Adamın ayağını şuraya koy. Bak. Ay bunun ayağı yine mi gitti? He? Az kaldı, bu neresi? Adamın ayağını. Tamam Allah. Tamam. Nerelere gidiyor bu? Bak bunun ayağında bir terslik var. Heh. Tamam, şimdi olacak. Böyle istemedim, dur. Lan kuyruk gitti adamın. Allah'ım ya Rabbim. Kuyruk gitti. on saat uğraştığımız kuyruk geri geliyor sanki. Hmm. Geri geliyor. Allah. Bak, kafasını getirdim. Tamam. Oldu, bitti. Bak. Bunu geri. Arkadaşlar ben şunu YouTube'dan bir bakayım ya. Arkadaşlar ben izledim de hiçbir şey anlamadım. Allah'ım. Oha lan. La yanlışlıkla vurdum anahtarı. Aç ya. Ha, al şu yastığı yine. Bak aklıma bir şey geldi. Şimdi Lisa'ya al tut. Lisa ne yapıyorsun? Şunu bırak Lisa'ya. Şunu yere bırakın. Bu nasıl bırakılıyor bu? Lan bıraksana Lisa. Oğlum ağacı karıştırma. Ağaçta ne olabilir? Dile ağaçta ne olabilir dedim. Buldu kız ya.
Allah'ım o değil, o değil, bu bu. Tamam az kaldı. Sen şunu da alsana. Aa, salak baban alamadı onu. Allah'ım, Allah'ım siz. Oğlum alsana şu anahtarı. Koy şimdi. Ne? An yaptın şükür. Neyse babasına geçelim biz. Arkadaşlar şimdi tek anladığım hiçbir şey. Çünkü hiçbir şey anlayamadım. Allah'ım ya Rabbim. Bedua. Bak bak. Bak burası yarısı. Lan yapıyoruz. Bitiyor kanka. Bitiyor vallahi bitiyor. Bitti. <laughs> Burada yanlışlık var. Tung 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 sahura. Diğeri de burada. Monkey monkey yuchi. Oldu bitti ya. Ne yapmam bekliyor acaba bu oyun bizden? Biz Bilgecan mıyız? Bilgecan sen de. Yani tek yapabildiğim bu. Bak bu böyle. E bu nereye? Siz böyle durun. Ya. Tamam siz böyle durun. Bu da buraya gelsin. Oluyor lan. Yes. Allah'ım. Şükürler olsun. Şu turuncu. Oğlum kör müsün ya? Bu babası bir tık salak. Abisi. Buna basacaksın ya bu. Ha ha. Ha Allah'ın belası. Şuradaki bir tane makas var, onu alacağım, almaya çalışıyorum. Şurada bak. Bak. Oğlum al, al o makası. Düşecek. Düş. Böyle mi yapacağız? Böyle içindeki şey makas oluşu şuradaki.
Tamam, bu kızı alalım. Belki bu yapar. Açsana. Ya bu açamıyor ya. Aç oğlum, aç. Aç aç aç, dolabı aç. Ya babası. Sen şuna dolabı aç da. Şu çözsün şunu. Ha, bu alabildi. Ya bu ne ya? Çiziyoruz. Allah'ım nelerle uğraştırıyor Allah'ım sen bizi. Bence mükemmel oluyor hepsi de. Allah. Bu zor. Yaptım ama. O beyaz anahtar. Lan çok az kaldı, çok. Aa, mıknatıs var orada. Abi ben babasıyla oynayacağım. Bu nedir ya? Bir dakika. O sandalyeyi versen bana. Zaten şu kedi işi bizi öldürüyordu. Tamam, bu sen koy buraya. Ya ben buna sandalye diyorum. Merdiven. Tamam, attığımızda bu düşecek. Düştü. İn bakalım. Hayvanat bahçesi için uğraşan adam. Bu ne çekecek? Alamadığımız bir şey mi var? Ya oğlum şu numarada yapacak çıkıp. Hadi buraya mı atacağız? Bir dakika, şuraya çık. Ya onu neden bırakıyorsun? Al onu. Çık şimdi. Böyle mi çıkıyorsun ya? Bu, bunun altında bir şey var kesin. Yokmuş. Ne bulabiliriz ki daha fazla? Bu nedir la? Bir dakika. Burada öyle bir, bir yer var. Burası mı? Oy. Bak beyine bak. Kırmızı. Bu ne? Bu uzuyor lan. Kırmızı kırmızıya. Lan mavi mavi işte. Tamam. Yeşil de yeşil. Allah'ım. Tamam. E oldu bu. Allah. Lan. Griyi de bulduk. İp bu. Bir tane ipucu istiyorum. Rek Başka ipucu göster bana. El sallamak mı ipucun? Tamam ya. Oyundan daha çok şey biliyorsun. Ee, uç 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 uç. Hop. Allah'ım ben kız olmak istemedim ki. Ya o da o kadar küçük bir oda. Ya buraya mı bir şey yapacağız? Buraya mıknatısla mı çekeceğiz? Al şu mıknatısı. Mı- mıknatısı buraya çekeceğiz herhalde. Buraya bakıyor da. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Bakın mıknatısı alıyormuşuz. Böyle buraya koyduğumuzda bu gidiyormuş, sarı anahtarı alıyormuş. İnanmadım. E, aldı arkadaşı, inanmadım. Wow. Allah. Son. Aa, artık bir şey yok bunda. Son bir anahtar kaldı. Ben onu arayana kadar siz bekleyin. Evet arkadaşlar, son anahtarı e, Lisa yapabiliyormuş. Şimdi ona size göstereyim. Lisa'ya bu tokayı alıyorsunuz, halıyı tarıyor. Ve olan alıyor. Allah, bu neden bıraktı bunu? Burayı tara. Arkadaşlar ellemeden böyle kendi kendine tararken son anahtarımız da gördüğünüz gibi şuraya hemen açtık. Çok zordu. Hadi çıkalım artık. Gel baba çıkalım. Yaşasın, kapı açıldı. Şimdi bu bölüm bu bölüm bitirdik. Şimdi buraya geçiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.